Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games mapı mapları indirme, ay maplarına bakmayı göstereceğim arkadaşlar. Maplar güzel yani. Hemen açılması bekleyelim şunu. Arkadaşlar bu arada Minecraft Survivor'a başlayacağız arkadaşlar. Ben iki tane bölüm çektim. Şurada göstereyim size. Nerede benim kart? Arkadaşlar şurada iki tane bölüm çektim. Bu da şimdi çektiğim. Kapat. Emirhan Han yaz. H A I TR. Tamam. Play'de. Hemen açılsın. Arkadaşlar bir de ekran kartım ne diyorsanız şurada. Nerede var? Atı Radeon HD 6350 arkadaşlar. Minecraft açıl bakalım. Hadi. Arkadaşlar bir dakika, karanlık ekran oldu. Şöyle tamam. Arkadaşlar ilk önce şuradan şunu silelim. Şunu da sil. Tam Extreme'de çalışıyor arkadaşlar. Buraya Minecraft Hunger Games List yazıyoruz arkadaşlar. İlk başa tıklıyoruz. Şöyle yapalım. Hemen buna tıklıyoruz. Altta arkadaşlar açıklama kısmında bunun yerlerini göstereceğim. Mesela bütün şeyler var. Siz Hunger Games istiyorsanız bulmalısınız arkadaşlar. Benim en sevdiklerimden biri. Nerede? Nerede la o? Ha. God PvP Network. Arkadaşlar versiyon 1.8'de çalışıyor. 1.7.2 hiç yok. Bunu da ben biliyorum. Server ip. Şöyle. Dur la. Kopyala diyoruz. Şuraya yapıştırır. Sunucu ekle. Yapıştır. Tamamlandı diyoruz. Olmadı çünkü 1.8'de oluyor. Ha, oldu. Şimdi girelim şuna. Şöyle. Bakın ne başlatmayı deneyelim. Arkadaşlar yeniden başlatacağız oyunu. Direkt başlatalım. Zaten arkadaşlar hemen böyle oyunu yeniden başlatıyorsunuz, sonra açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.